Çanakkale'de Kanlıdere sırtlarındaydık. Düşman sabahın 9'unda ileri hatlarımızı bombardımana başlamıştı. Çok zayiat verdiğimiz görülünce yalnız 4 manga kalan kuvvetlerimizin o siperlerde kalmasını, asıl kuvvetlerimizin geri çekilmesi emredilmişti. 6 saat süren aralıksız bir bombardımandan sonra saat 3'te düşman ateşini kesince ortalığı saran duman tabakası yavaş yavaş dağılıyordu ki süngü takmış bir İngiliz taburunun duvar halinde hücum ettiğini gördük. Siperlerimiz arasındaki mesafe 60 metre kadar bir şeydi. Biz zannediyorduk ki saatlerce bombardıman ateşi altında kalan ilerideki o 4 mangamız erimiş bitmiştir. Gözlerimiz birden hayretle açıldı. O siperlerimizden 22 süngü parlamıştı ve o 22 Türk o gün tam bir tabur düşmanla süngüleşti. Tasarruf mahallinde yanımda bir Alman subayı vardı. Çenesi avuçlarının içinde şaşkın bana Alman askerlerini nasıl bildiğimi sordu. Mazbut, muntazam iyi asker cevabını verişim üzerine şahidi olduğu misli az görülen kahramanlık olayının azametiyle çarpan kalbini yumruğu ile bastırarak hayır dedi. Sizi temin ederim ki bu şartlar altında Alman askeri değil 6 saat hatta yarım saat savaşamazdı. Türklerin cengaver olduklarını çok işitmiştim. Fakat şimdi gördüğüm sahne bütün söylenenlerin çok noksan olduğunu anlatıyor. Türk askerinin yaman bir kuvvet, harikulade bir yaratılışı olduğuna iman ettim. Yine Çanakkale. İleri hatta Keçi Deresi'nin karşısına düşman makineli tüfeklerini kurmuş, durmaksızın bu dereyi ateş altına alıyor ve her gün bizden 10-15 kişiyi şehit ediyordu. Bir gün teftişe gittiğim sırada o dereden geçmek icap etti. Dere başına gelince alay komutanı bu Sırat Köprüsüdür dedi. Evvela ben geçeyim, sonra siz. Ve bu 40 adım mesafeyi hızla koşarak geçti. Ben de öyle koşarak geçtim. Düşman ateş ediyor, makineli tüfekleri işleyip duruyordu. Bir de arkama dönüp baktım ki bir Mehmetçik ellerindeki bakraçlarla ateşe hiç aldırmadan ağır ağır geliyor. Koş vurulacaksın, koş diye bağırdım. Sesimi işitmemiş gibi hiç istifini bozmadı. Nihayet yanıma yaklaşınca niçin koşmadığını sordum. Ne cevap verse beğenirsiniz. Bakınız ne dedi. Koşsam bakraçlardaki bakla çorbası dökülür, arkadaşlarım aç kalırlar. Düşmandan korkulmaz kumandanım.
Sakarya Eski Çalış'ta 27 Ağustos gecesi düşman benim cepheye üstün kuvvetleriyle taarruz etti. Eski Çalış'taki alayımızı geri attı. Şafak sökerken bu çekilen alayı görmeye gidiyordum. Gece sağa sola dağılan 400 kadar nefer bitkin bir halde köyde toplanmışlardı. Bir köşede de perişan, şaşkın bir esir pinekliyordu. Bizimkilere döndüm. Bu esiri göstererek "Bundan mı kaçtınız?" diye bağırdım. Türk düşmanı arka çevirir mi? Bir insan yığını kıpırdadı karşımda. Aralarından bir çavuş fırladı. Hüzün ve elem dolu, af dileyen bir sesle bana cevap verdi. "Kumandanım sen üzülme. Biz şimdi gider o tepeyi tekrar alırız." Gözlerime ve kulaklarıma inanamıyordum. Yürüdüler. O yorgun, uykusuz ve bitkin halleriyle gözlerini bile kırpmadan düşmana saldırdılar. Dürbünümle onlara bakıyordum. Düşman tepeden olanca kuvvetle ateş ediyor, bizimkiler sessizce ilerliyor, tırmanıyorlar. 40 dakika sonra Mehmetçik tepeyi geri almıştı. Çanakkale Savaşı öteki sahalarda yapılan savaşlarla mukayese edilemez. Düşünün, bir yandan denizde savaş olurken karada 3-4 kilometrelik bir alanda da insanlar birbirlerine giriyorlar. İlk gün Mustafa Kemal'le beraberdik. O kara cihetine, ben deniz cihetine bağlıydık. Seddülbahir'e gittik. Orada kıtaları teftiş edecektik. Yolda kıtaların teftiş için hazırlanmış olmadığını anladık. Uzakta düşman donanmasının şimdiye kadar olduğu gibi değil, fakat ciddi bir savaşma kararıyla ilerlemekte olduğunu görünce geriye dönüp Alçıtepe yolunu tuttuk. O esnada ilk düşman mermisi başımızın üstünden geçerek Alçıtepe'ye düştü. İşte 18 Mart sabahı böyle başlamıştı. Bu sabah müttefik donanması olanca kuvvetle ve bütün şiddetiyle kaleye taarruza başladı. Elimizde mermi miktarı az olmakla beraber bunlardan ve kara ordusu top çavuşlarıyla bilhassa obüslerden azami faydalanmayı düşünmüş ve bu sebeple örtülü, kapalı, gizli mevziler hazırlamıştık. Her tabya ve her batarya kendilerine evvelce verilmiş olan talimat gereğince faaliyet alanı içerisine giren düşman gemilerine hemen ateş açıyordu. Bu taarruz esnasında bizim çok işimize yarayan bir mayın hattı vardı ki anlatmaya değer. 18 Mart'a kadar elimizde bulunan mayınları denize atarak mayın hatlarını muntazam kurmuştuk. Her iki tarafta bu hatların muhafazası için bataryalar yerleştirmiştik. 17 Mart'ta elimizde kala kala 8 mayın kalmıştı. Mayın zabiti bana gelerek bunları ne yapalım diye sordu. Ben de şöyle dedim. Hiç vakit kaybetmeden hemen bu gece bu mayınları karanlık limana kıyıya muvazi olarak atınız.
Düşman donanması ise karanlık limanda böyle bir mayın hattının kıyıya muvazi tarzda bulunmasına ihtimal vermeyerek manevralarını çoğunlukla ateşten nispeten korunmuş olan o sahada yapardı ve yine öyle yaptı. Böylece son 8 mayınımızın 18 Mart günü pek büyük yardımını gördük. Düşman donanmasının kaybettiği 3 zırhlı gemi mermi tesiriyle mi yoksa torpil temasıyla mı battılar? Bunu tayin edebilmek zor olsa da bu 8 mayının o gün herhalde büyükçe bir rol oynadıkları şüphesizdir. O gün Bruve zırhlısı battıktan sonra düşman donanması ufak bir manevra yapıp ateşini tazelemişti. Akşama doğru Dardanos'tan 3 mil kadar mesafede ikinci bir zırhlı yana yatmış bir durumda boğaz dışına doğru dönmek istiyordu. Dardanos'taki bataryamız ise ateş etmiyordu. Bu vaziyet bizi şüphelendirdi. Telefon muhabereleri sabahtan beri kesik olduğu için hemen Erkanı Harp zabitimi Dardanos'a gönderdim ve bu yan yatan zırhlının ateş altına alınmasını bildirdim. Meğer kahraman bataryanın kumandanı Hasan'la topçu zabiti Mavsuf çoktan şehit olmuşlar. Civardaki topçu zabitlerinden birinin emir ve kumandasına verilen ve bu gemiyi derhal ateş altına alan bu batarya o günden itibaren şehit kumandanlarının adlarına hürmeten Hasan Mavsuf namını almıştı. Uzatmayayım. Mehmetçik olmasaydı Çanakkale olmazdı. Mehmetçiğin eşsiz büyüklüğüne inanmak için bir Çanakkale yeter. 18 Mart 1915 günü İngilizlerin peşlerine Fransızları da katarak Çanakkale Boğazı'nı zorlayıp yararak İstanbul'u ele geçirmek maksadıyla yaptıkları taarruz o günün akşamı Türk'ün zaferi ile sona ermişti. İngilizler 18 Mart sabahı iki hat halinde boğaza soktukları donanmalarıyla taarruza geçmişlerdi. Bu donanma 12 savaş gemisi, 7 kruvazör, 15 muhrip ve 6 denizaltıdan mürekkepti. Sabahın 10.30'undan akşamın 5'ine kadar 7 saat devamlı bombardımanla boğaz bir cehenneme çevrilmişti. Fakat 5'i 10 geçe bu donanma perişan bir suretle yenildiğini kabul etti.